Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle aklımdaki kişi hakkında ne düşünüyor açılımı yapacağım. Yeni gelen kartlarım var. O yüzden daha güncel enerjiyle hakkınızda ne düşünüyor karşınızdaki kişi, onu öğrenebilmek adına çekeceğim. Şimdi ben bir, iki, üç birinci desteğiyle başlayacağım tabii ki. Şöyle üçü ayırt edebilmek adına şu şekilde üzerine de bunu koyayım. Bu da ikinci destemiz olsun. Ben birinci destemizle başlayayım. En son bunları açacağım. Hemen açmak istemem. Evet. Bayağı geniş açıdan alacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizinle alakalı ne düşünüyor? Ee, bu kişi birazcık e, melankoli havasında olabilir. Hayalleri yıkılmış olabilir. Sürekli olarak e, videolarda bunu söylüyorum gibi gelebilir ama enerjiler az çok değişiyor. Çünkü daha önce e, bu yıkılma, melankoli havası daha hakimken şu an birazcık daha e, toparlanma e, sürecine girdiğini, daha e, olumlu düşündüğünü görüyor. Görüyorum yani. E, bu kişi artık e, savaşı da e, dövüşü de arkasında bırakmış, toparlanıp savaş meydanından artık çıkıp e, zihninin ve kendinin temizlenme sürecine girmiş. Yani burada ne anlatmak istiyorum? E, çıkan kartlarla da bakarsak para kraliçesi, parası. E, bu kişinin ben e, artık size karşı e, bir adım atacağını veya e, sizinle alakalı duygularda artık bir temizlik kazanacağını söyleyebilirim. Bu temizlik e, pozitif anlamda bir temizlik. Yani ben bu kişiyi seviyorum, bununla olmalıyım, bu kişiyle yoluma devam etmeliyim gibi bir düşünce yapısına girmiş olabilir. Girmiş olabilir değil, direkt girmiş yani. Çünkü şurada çıkan kartlarımız da şöyle koyayım. Seni düşünüyor, ilişki sorunlarını şifalandır ve ona aşkını ifade et. Yani geçmiş, gelecek, geçmiş, şimdi, gelecek şeklinde. Geçmişte seni düşünüyor. Yani bu hala daha düşünüyor bu arada. Onu söyleyeyim. Ama daha e, eskisine göre daha e, kesin e, bir şekilde sizi düşünüyor. E, temiz bir şekilde ifade edeyim. Çünkü atlıyorsunuz, <laughs> görüyorum.
Temiz bir şekilde söyleyecek olursam e, bu kişi melankoli havasından çıkmış. Sizi yoğun bir şekilde düşünüyor ama e, sizi düşünürken artık negatif duygularından arınmış bir şekilde düşünüyor. İlişki sorunlarını şifalandır. Eğer e, şimdiyle alakalı bize verdiği şey bu. Bu kişi artık e, ilişki sorunlarınızı şifalandırıyor. Sizin de bunu yapmanız gerekiyor. Çünkü e, bir mutlu olmak istiyorsanız, e, bir pozitif havaya girmek istiyorsanız, eğer bu kişiyle siz de yolunuza devam etmek istiyorsanız, bir ilişki yaşamak istiyorsanız, aklınızda o kişiyle alakalı ilişki sorunlarınızı çıkarmanız gerekiyor. Eğer siz bu kişiye platonikseniz de e, bu kişiyi çıkarmanız gerekiyor. E, bu kişiyle olumsuz duygularınızı çıkarmanız gerekiyor. Eğer bir flörtseniz ve e, böyle ufak tefek bir şeyler olup bittiyse de bunu e, bitirmeniz gerekiyor. E, ve de e, tabii sevgiliyseniz de neden bitti bu ilişki? Bununla alakalı sorunları bulmanız, e, negatif e, duygularınızdan arınmanız gerekiyor. Yani ufak tefek şeyleri kafanıza takmamanız gerekiyor. Büyük sorunları da kendi içinizde çözmeye çalışmanız gerekiyor. Ve o kişi size adım attığı zaman e, o size aşkını net bir şekilde ifade edecek. E, siz de ona e, aşkınızı net bir şekilde ifade edin. Eğer tabii ki aşıksanız. Şimdi geri dönecek olursak tarot e, destelerine. E, bu kişi e, artık bir şeyle sizin yanınıza gelmek istiyor. Bir teklifle yanınıza gelmek istiyor. Çünkü parası var. E, sizi de e, para kraliçesi olarak görüyor büyük ihtimalle. Para kraliçesinin temsil ettiği kadın e, güçlü, asil, e, soydaş, e, ne istediğini bilen, ne yapacağını bilen, e, zaten kraliçeler birazcık böyledir ama para kraliçesi birazcık daha duygusal anlamda daha oturgan e, bir insandır. Yani mesela e, kupa kraliçesine göre, kupa kraliçesinin enerjisi sudur, para kraliçesinin enerjisi topraktır. Toprak burcu e, kadınları e, dediği dedik insanlardır. Doğruyu yanlışı ayırt edebilirler. E, duyguların, yani duyguları çok yüksektir, çok yüksek noktada duygu yaşarlar. E, fakat e, bir durum karşısında duygularından arınıp e, doğruyu doğruyu görebilirler. E, bu aklınızdaki kişi de hava grubu olabilir. E, siz toprak olabilirsiniz. Bu grubun özelliklerini taşıyor olabilirsiniz. Aranızdaki bağın enerjisi ama suda çalışıyor. Yani e, duygusal bir bağ var. Zamanda bir hayal kırıklığı yaşamış. Bunlarla alakalı hala ufak tefek düşünceleri var. Sizden ona karşı gitmiş negatif durumlar olabilir. E, enerjinizi negatifte çalıştırdıysanız eğer e, bu kişi e, birazcık bundan dolayı da kendini geriye çekiyor, adım atmak istiyor ama e, adım atmasına engel olan şey e, bu negatif duygu e, çalıştırdıysanız eğer veya E, çok olumlu şeyler geçmediyse ilişki bittikten sonra, ben bunu ilişki bittikten sonra demek istiyorum. Çok iyi şeyler olmadıysa bundan dolayı olabilir ve e, bu kişi bunu şifalandırmaya çalışıyor. Sizin de şifalandırmanız gerekiyor. Adım atmasını istiyorsanız eğer, tabii bu adım atacak mı videosu değil ama hak, yani genelde bu tarz şeylerde e, ele almayı seviyorum ben açıkçası. E, sizinle alakalı e, genel olarak düşünceler çok güzel. E, yani size adım atma isteği var. Bu düşünceler çok kafasında kurcalanıyor. Artık her şeyi geçmişte bırakmış bu kişi. Yani ilişkinizde yaşanan problemleri geçmişte bırakmış ve size karşı olan duygularından oldukça emin bir şekilde e, size e, gelmek istiyor ve aşkını net bir şekilde ifade etmek istiyor. E, bu illa direkt olarak size mesaj atıp sana aşığım demek değil. Eğer bir şarkı, şiir, ne bileyim bir söz, bir şey paylaşırsa eğer bir yerde siz muhakkak takip ediyorsunuzdur. E, ve veya işte böyle ufak tefek aranızda sizin bildiğiniz şeyler vardır. E, sizin aranızda özel olduğuna inandığınız. Bunlarla alakalı bir şeyler e, yapıyorsa bu kişi size aşkını ifade etmek için yapıyordur. E, bu kadar. Sizinle alakalı söyleyebileceklerim bu kadar. Çok güzeldi. Umarım her şey sizin için iyi olur. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Merhabalar ikinci deste. Ee, bunları da açayım. Aa, ne kadar ne kadar güzel şeyler. Ee, merhabalar ikinci deste. Ee, sizin aklınızdaki kişi sizden ayrıldığı zaman kapana kısılmış gibi hissetmiş. Hayatının sonlandığını, artık e, hiçbir şekilde mutlu olamayacağını düşünmüş. E, hala daha bunu düşünüyor olabilir. Siz olmadan e, mutlu olabileceğine olan inancı çok düşük. E, kendisi çok güçlü, kuvvetli bir insan olabilir. İmparator gelmiş. E, evet. Yani adım atma düşüncesi çok fazla yoğun size karşı. Ama bu güneş ve adım atma kartı yan yana gel, yani kılıç şövalyesi adım atma kartı <laughs> demeyeyim de. Benim için bu geldiği zaman genellikle adım atma isteğinin çok yüksek olduğunu, sizinle alakalı artık kararlar verdiğini ve e, şövalyelerde zaten ben hep adım atma isteği olduğunu görürüm. Ama kılıç şövalyesi en hızlı şekilde yapabilecek e, şeylerdir. Yani bu düşünce artık dolup taşıyor zihninde ve güzel bir ilişki başlatmak istiyor sizinle. E, Bu uzun zamandır aklında süre gelen bir şey. Ee, yani çünkü sizden ayrıldığı zaman kapana kısılmış gibi, siz olmadan hiçbir şey yapamayacakmış gibi hissetmiş ve hala daha bunları düşünüyor ve hissediyor. E, fakat bazı e, şeyleri var, e, ikilemleri var. Eğer yani size adım attığı zaman e, iyi bir ilişkinin başlayıp başlamayacağını yüzde elli yüzde elli görüyor. Yani sizin onu reddedebilme e, riskinizin e, olduğunu düşünüyor. Yani belki sorunlu bir şekilde bitmiştir ilişkiniz. Ya da platonikseniz çok fazla ona yüz vermiyorsunuzdur. E, biliyordur yani sizin ona karşı bir hisleriniz olduğunu. Fakat böyle çok e, yüz vermezsiniz ya, tamam ben senden hoşlanıyorum ama sen her şey değilsin. Hani yanlış bir hareketin olursa da seni bırakabilirim, seni sevmeyi kesebilirim, kabul etmeyebilirim. Bu ifadeyi net bir şekilde veriyorsanız ona e, belki e, yaptığı şeylerden çekiniyordur, aranızda geçenlerden ve yüzde elli yüzde elli gördüğü için e, adım atmak istemiyordur. E, ilişki bittiği zaman dedim kılıç sekizlisine. Eğer platonikseniz e, şu şekilde de olabilir. E, bu kişi yani ona karşı bir hislerinizi belli etmişsinizdir, açılmışsınızdır direkt olarak belki. E, daha sonrasında bu kişi e, hayır deyip sizin ilginiz ondan biraz çekildiği zaman artık sizin ilginiz olmadan, sizin sevginiz olmadan e, böyle etrafı görememiş hale, hale gelmiş olabilir. Ee, birazcık duygularının negatife doğru yöneldiğini, kendini melankolik hissettiğini söyleyebilirim. Ve bununla alakalı da adım atmak istiyor olabilir. Çünkü sizinle bir ilişki başlayacağı zaman hayatına güneş açacağını görüyor. Ama dediğim gibi bu e, ya olumsuz cevap verirseniz diye düşünüyor. Şimdi bu kartlara geldiğimiz zaman bunun ben e, platonikten ziyade e, bir ilişki, bir şeyler yaşanıp gittiğini düşünüyorum. Çünkü barışma kartı gelmiş. E, geçmişten e, bu zamana kadar. E, şimdi burada yazan bir şey var. Eğer sizin de tarot desteniz evde varsa e, bunu yapabilirsiniz. E, şunu ok- okumam gerekiyor çünkü size çıkmış. E, yakında barışabilirsiniz. Tarot destenizden ay, aş, aşıklar, azize ve kupa, kupaların ikilisi kartlarını ayırın. Dört kartı göz kararı çizdiğinizde çok geniş olmayan bir çembere yerleştirin. Tam ortaya kırmızı bir mum dikin. Mumun üzerine aşkınızla ilgili en büyük dileğinizi kürdan yardımıyla kazıyın demiş. Hani belki yapmak isterseniz de o şekilde de göstereyim. Geçim, bu kişinin aklında, bunu bırakayım şimdi. Bu kişinin aklına geçmişten süre gelen yani e, En az üç dört aylık bir süreden beri e, bir şey var. Sizinle barışma isteği var. Bu kişi size tekrardan aşık oluyor. Yeniden aşık olacaksın diyor ama tekrardan size aşık oluyor. Sizin de ona tekrardan aşık olma ihtimaliniz var. Ve son olarak onu kendine aşık et diyor gelecek kartımızda. Yani eğer bu kişi size adım atarsa siz onu reddetmeyin bence. Ee, onu kendinize tekrardan aşık etmeniz için elinizden gelen her şeyi yapın. Yani tekrardan aşık etmek dedim. E, şu şekilde söyleyeyim. E, mesela e, bu kişi bir anda ilgiden soğuyordur. E, çok fazla yüz vermeyin. Ya da çok ilgisizlikten soğuyordur. Çok fazla ilgisiz bırakmayın. Bununla alakalı düşün. Düşünün. E, burada da olumlama şu şekilde. Sen ve ben aşkın ta kendisiyiz biz. E, bu şekilde olumlama vermiş. E, bunu da söyleyebilirsiniz kendinize. E, sevgili ikinci deste, sizinle alakalı da söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer burçlarla alakalı bir şey söylememi istiyorsanız e, sizin karşınızdaki kişinin e, ben hava grubu olduğunu görüyorum. Üç tane kılıç çıkmış. Ee, belki siz de topraksınızdır ama ben toprak olduğunuzu düşünmüyorum. Burada sizinle alakalı değil de karşınızdaki kişiyle e, alakalı hava olabilir. E, bu kişi sizi, siz de hava olabilirsiniz bu arada. E, çünkü sizi güneşi olarak görüyor. E, sizi temsilen çıkan kartta bu var. E, sizinle alakalı da söyleyebileceklerim bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. E, kendinize iyi bakın. Bunları şöyle koyalım. Üçüncü destemize gelelim. Merhabalar, merhabalar. Evet. Ne kadar, ne kadar, ne kadar. Aa. Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Ee, şimdi sizin aklınızdaki kişinin ben düşünceli olduğunu fakat düşüncelerini gizlediğini, büyücü kartı çalıştı, yani büyücü kartı gelmiş, büyücü kartı çalıştırmak ne? Yani büyücü enerjisi çalıştırıyor, gizlemeye çalışıyor, farklı şeyler yönlendirmeye çalışıyor. Eğer sizi seviyorsa da eğer sizi seviyorsa da birazcık böyle geride tuttuğunu görüyorum. Burada su grubu enerjisi ve toprak grubu enerjisi çok yüksek. Siz veya karşınızdaki kişi olabilir. Aranızdaki bağın enerjisi olabilir. Su grubu. Size karşı böyle sizi şu an şöyle bir yorum yapmak geldi içimden. Size şu enerjiyi çalıştırıyor olabilir. Yani ben senden bittim, gittim, istemiyorum. Artık enerjisi varsa, eğer bu şekilde yansıtıyorsa bu tamamen tam tersi. Size karşı olan hisleri dolup taşıyor. Burada pozitif enerjiler aşk olarak yorumlayabiliriz. E, dolup taşıyor. E, ve bunu belki çevresinde birkaç tane samimi gördüğü arkadaşına anlatıyor olabilir. Bunlarla alakalı yorum alıyor olabilir.
E, birazcık kırgınlığı var size karşı. Birazcık e, bir melankoli havası yüksek, yani biraz olumsuz yönde e, bir şekilde çalıştırıyor. E, enerjiyi hani size karşı hisleri olmadığından değil, sizi kesinlikle seviyor. Sizinle alakalı güzel şeyler düşünüyor. Yani hisleri dolup taşıyor zihninin içinde. Sizinle alakalı düşünceleri istese de durduramıyor. E, fakat e, birazcık da size karşı bir hayal kırıklığı olduğunu söylemek zorundayım. Yani siz ona karşı bir hayal kırıklığı yaşatmış olabilirsiniz. Yani e, siz kendinizce iyi davranmışsınızdır. Ama e, bu kişiye göre kötü davranmışsınızdır. Ve bu şekilde e, bu kişi hayal kırıklığına uğrayıp sizden soğumuş olabilir. E, dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor. Geçmiş kartınıza bu çıktı. Uzun zamandır eğer e, siz şey düşünüyorsanız e, aranızda bir, ne derler ona, bir, bir onunla olmanız için gerekli enerjinin olduğuna inanıyorsanız eğer, evet bu doğru. E, e, çünkü evren size işaret yolluyor. Bunları iyi okumanız gerekiyor. Kimseye, kimseyi dinleme, iç sesine güven. Şu anda bu enerji çıktı. Yani eğer siz birilerine gidip soruyorsanız işte ya acaba beni seviyor mu, benden gitti mi falan. Siz kesinlikle buna inanmayın. Kendinize sorun bu soruyu. İç sesiniz e, size en doğru rehberliği verecek. E, ve yanlış anlaşılma gelecekte. Yani gelecekte sizin yaptığınız adım veya onun yaptığı bir adım yanlış anlaşılabilir. Yani burada ben adım atma isteğinin e, olduğunu çok görmesem de, çünkü e, birazcık hayal kırıklığı enerjisi mevcut ve çalıştırdığı enerjide de, yani dışarıya vurduğu enerjide de, düşüncede de şey var. E, birazcık böyle adım atmaktan ziyade sizin ona adım atmanızı bekliyor olabilir. Bu yüzden e, yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç, aşkının enerjisini yükselt, ona güven. Güvenirsen sana sevgi verir. Olumlama, ilişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güveniyle sarılı. Yani e, onun yaptığı her hareketi olumsuz yöne çekmeyin. Yanlış anlaşılma gelecekte atıyorum e, bir yere gider, e, bir fotoğraf atar, yanında bir kız vardır. Yani eğer erkekse aklınızdaki kişi, e, bir kız varsa bunu kesinlikle yanlış anlamayın. E, sadece normal bir arkadaşlıktır deyip geçin. Eğer siz olumsuz anlamda düşünürseniz olumsuz enerji size geri gelir. E, olumlu anlamda e, hep evrene pozitif enerji yollayalım. Çünkü bu kişinin sizi sevdiğini çok rahat bir şekilde görüyorum. Sizinle alakalı düşünceyi istese dahi, bakın büyücü enerjisi şey de olabilir. Ben burada dışarıya vurduğu enerji diyorum ama sizinle alakalı çok fazla obsesif olarak düşünüyordur ve bunun farkındadır. Artık bunu bitirmek istiyordur ama bitiremiyordur. İstediği halde yapamıyordur. Ee, bunu aklınızda tutun. Bu kişi sizi düşünmeden yapamıyor. Yani eğer siz onu Şöyle söyleyeyim. Gün içerisinde, bu tamamen içimden geldi söylemek. E, gün içerisinde siz bir işle o, o, uğraşıyorsunuzdur. Bir anda hiç alakası yokken o kişi aklınıza gelmiştir. Bilin ki o kişi, aklınızdaki kişi sizi düşünüyor. Yani bunu, burada da söyleyebileceklerim bu kadardı. Burada da güzel çıktı. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Üç deste olacak. Birinci destemizin aklımdaki kişi e, hakkında ne düşünüyor? Çok dönmüş, o yüzden almayacağım. Eğer tek bir tane dönseydi alacaktım. Bu bir tane attı, bunu alıyorum. Ee, son iki kartımız kaldı. Daha sonrasında bir desteden daha e, seçeceğim. Deste demeyelim aslında ama. Bu kendini direkt olarak attığı için alacağım. Bu böyle ters döndü, bunu alamayacağım. Ee, son kartımızı seçeyim. Evet, son kartımız da geldi. Şimdi e, şurada bir kartım daha var. E, bu şekilde. Şu yüzde doksanını biliyorsunuzdur e, bunu. Tuğçe Işınsu'nun kartları. Buradan da üç tane e, seçeceğim. Geçmiş, şimdi gelecek olarak da. Şimdi desteği seçeceğim arkadaşlar. Evet, sonunda geldi yani. E, şimdi ile alakalı. Şimdi ile alakalı. Ya da e, gelecek diyelim.
Birinci destemizin kart seçimini tamamlamış bulunmaktayım. İkinci destemize geçiyorum şimdi. E, ikinci desteği seçen arkadaşlarımızın aklındaki kişi hakkında ne düşünüyor onunla alakalı. Birinci kartım. Ve de bunu buradan aldım. Şuraya düşmüştü. Görüyorsunuz zaten. İkinci desteği seçen arkadaşlarımızın aklındaki kişi. Genelde ikinci desteği seçerken, bilmiyorum siz izliyor musunuz ama e, böyle bir şey oluyor yani. Hızlı kart düşümü oluyor. Şu anda galiba altı tane oldu. Evet, altı tane oldu. Ee, şu kartları geçmişteki düşüncelerini anlatacak. Şimdi gelecekle alakalı. Ve evet. İkinci destemizin de kart seçimini tamamladım. Şimdi son olarak üçüncü destemizi seçeceğim. Üçüncü desteği seçen arkadaşlarımızın aklındaki kişi hakkında ne düşünüyor? Elimde kaldı. Bir, iki, üç, dört, beş. Şu ayrıldı. Tamam, ayrıldı yani tamamen. Altı. Şimdi geçmişle alakalı.
Geçmiş. Oh, tamam. Şimdi gelecek. Ee, ben kart seçimini tamamladım. Yorumladım. Şekillerini şöyle.